Arkadaşlar, Diyarbakır Hayvan Pazarı'ndayım. Pazar gayet hareketli. Çekimlere başlıyorum. Hadi bakalım, iyi seyirler. Beğenelim, abone olalım inşallah. Çifti 121 olmuş. Kurbanlık mı abi bunlar? Kurbanlık. Kurbanlık. Erkek danalar. Çifti 121 oldu. Canlı ağırlıkları 250'şer kilo gelir yaklaşık olarak. Şurada da yine erkek danalar var. Bunlar da diğerleri kaya. Fiyatı ne kadar abi danaların? Kolay gelsin. 15 derken? Tam anlamadım fiyatını. 15. 15 115 mi? Çifti. Çifti 115'miş bunların da. Yine kurbanlık kırma ırklar. Montofon kırması, yerli ırk diyebileceğimiz hayvanlar. Canlı ağırlıklarda 250'şer kilo, 230-250'şer kilo arasında. Bunlar da abimiz 125'e almış çiftini. Buralar hep çift üzerinden gidiyor. Onu bilelim. Bunlar da 200 canlı ağırlık 270 falan gelir bunlar. Biraz daha şey, ırkı da düzgün bunların, biraz daha simentale yakın. Bunlar da yine erkek danalar arkadaşlar. 132 isteniyor. 125 de verilmiş. Şöyle pazar kalabalık. Kürtçe konuşulduğu için direkt dalamıyorum. Şurada bir tosun var, ona bakalım bakalım. Konuşturabilecek miyiz abi? Abi kolay gelsin. Ne istiyorsun tosuna?
95 istiyoruz.
He?
95.
95 bin lira istiyorsun. Canlı ağırlığı ne gelir acaba bunun? Bilmiyorsun.
450 gelir rahat. 450 500 gelir. 500 de gelir.
500 gelir, 500. Şöyle arka tarafından da bakalım hayvana.
Bilmez ne verim? Ne verim benim de? Ne verim benim de?
Tosun bu.
Zarara mı veriyorsun tosunu?
Ha? Valla zarara veriyor.
Kaç istiyorsun abi?
Ha?
Ne kadar istiyorsun?
Ben mi? 65 istiyorum.
65 istiyorsun.
Ya be.
Kaç aldın?
Şu anda zarardayım.
Niye?
Öyle köyde fazla aldım, burada da.
Ha, alırken pahalı aldın.
Aynen aynen.
Şimdi satarken satamıyorsun.
Aynen.
İnşallah satarsın. Bu pazar nasıl? Biraz tanıtır mısınız bu pazarı bize?
Bugün biraz canlılık vardır ama demek ki
Bu Diyarbakır hayvan pazarı bu bölgenin en büyük pazarı mı?
aynen doğrudur.
En büyük pazarı değil mi? İnşallah karına satarsın. Yine de sen <laughs> ümitsizliğe düşme.
İnşallah bakalım,
Daha kısmet seni bulabilir inşallah.
kısmete bakarız.
Şöyle hayvanla gösterelim. Hayvan 270-300 arası.
Bir arkana bak.
64'e aldın bunu. 1000 lirada kar verildi, vermedik.
Ha vallahi.
Tamam, inşallah daha iyiye satarsın. Nasıl pazarın durumu?
İyidir şu anda, etler bağlıdır.
He?
Et bağlıdır şu anda.
Et yükselişte. Ne kadar şu an? Kaça kesiyorlar burada?
280.
280. Yağsız mı? Kesim.
Yağsızdır.
Yağsız kesim. Kuzu kaç? Biliyor mu?
Kuzu tam bilmiyor, o da ucu oradadır.
Tamam. Kolay gelsin mama.
Teşekkürler baba.
Şöyle. Bu hayvanın canlı ağırlığı da 330-350 arasında gelmesi lazım. İki tane yine simental erkek tane arkadaşlar. Burada simental yoğun.
Burası Diyarbakır meydanıdır. Burada ucuz mal var.
122 istiyorsun.
Buraya gelsin, anam buraya gelsin.
124 lira istiyorum. 2,5'a da anlaşabiliriz.
Bu malda ucuz var.
Heh.
Bu malda ucuz var. Bak ucuz mala bak. Bak ne maldır ya bak.
Tamam.
Gördün?
Bunların fiyatı ne kadar abi?
Buna fiyat bu 75. Buna 130. Bu 178.
Çift çift söylüyor.
O da tek 73.
Tek 73.
Tek tek söylüyor.
Kolay gelsin abi. Fiyat.
Sağ olasın, teşekkür ederim. TikTok'a at, bunu da görelim.
YouTube'a atıyorum.
Ha YouTube ha.
İnşallah oradan izlersiniz.
İnşallah.
Ha. Şunları soralım bakalım.
Çok güzel. Diyarbakır her yerde ucuzdur.
<laughs> Diyarbakır.
Diyarbakır hayvanı her
Sizin mi abi bunlar?
yerde ucuzdur ha.
Sizin mi abiler?
He?
Hepsi de senin mi abi şunların hepsi?
Yok bunlar benim değil. Ha bu şahsındır, valla onları bilmiyorum.
He, tamam.
Buranın.
Çok güzel simental danalar var burada. Hep simental. Allah tosun düşürecekler yükleyeyim derken. Allah hayvanın ayağı boşa düştü. Haydi gay.
Kuyruktan çek abi, çek kuyruktan. İnşallah düşürmezsin. Ha gayret. Heh. Kurtardı. Satın mı aldınız abi bunu?
Hangisi?
Bu tosunu.
Onu satmış herhalde.
Kaça sattınız bunu?
Bilmiyorum.
İyi. Şu tosunlar sizin mi abi?
Evet.
Bunların fiyatı ne kadar?
Buna 100 istiyoruz, buna 145.
Şuna 100. Şuna da 145 istiyoruz diyor. Güzel boğalık tosunlar. Şunlar 130 arkadaşlar çifti. Biri şarole, birisi simental. Şurada da 8 tane var. Bunların çifti kaçtı abi?
112.
112. Şu ufaklardan dahil. Bunlar bir tık iri. 200 kilo falan. 180-200 kilo arasında gelir bunlar. Şunlar da dahilmiş. Bunlar 120-130 o aralarda geldiler. Hayvanlar hep kaliteli ama. Burada fark ettiğim o. Şu an simentaller kalite. Yerli falan da var. Ama simentaller iyi dönüşmüş yani. Şurada yerli ırk var. Bunlara da bakalım. Güneş. Kolay gelsin abiler. Ne istiyorsun bu danalara?
Bunlar benim değil vallahi.
Senin değil. Senin mi abi bunlar? Ne istiyorsun?
190 istiyoruz.
Çiftine?
Çiftine.
190.
He.
Çok.
Yok yok. 90.
90 ha.
Çuçu ha.
Tamam.
Çütevi çütevi.
Şimdi doğrulttun abi. Çiftine 90 isteniyor. Erkek. Bunlar kurbana geliyor mu?
He. Hep kapalıdır.
Ha, ondan. Tamam.
Kapalıdır hep.
Güzel ufak kurbanlık olur bunlar. Sürüler karıştı.
Bunlar da 63 almışız.
63'e aldın çiftini.
Golü kal.
Tamam abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Nasıl pazarın durumu? Al sat oluyor mu? Tamam. Hadi Mahmut, pazar olsun. Şunları gösterelim şöyle. Bu hayvanlar ufak, boyut olarak ufak ama kurbanlık oluyormuş bunlar. Canlı ağırlıklar şu an 150-170 o aralıkta gelir. Ortalama bir kısmı biraz iri, bir kısmı biraz ufarak. O şekilde hayvanlar.
75.
Çifti 75'er bin lira. Bunlar kurban olmuyordur herhalde. Hep kurbanlık kurbanlık, bunlar zannetmiyorum olacağını.
Bunlar kurban çıkarsa olur.
Bir sonraki senenin kurbanlığı.
Aynen, bir dakika sene.
He, bir sonrakine, evet. Haydi kolay gelsin mam. Bunlar da böyle simentallerle karışık. Burada da güzel düveler var. Kurbana da gelebilecek hayvanlar genel olarak görebildikleri. Çifti 95 isteniyor. Simental akbaş genelde. Ortalama canlı ağırlıklarda 250'şer kilo. Çift 51.100'e aldın. Kurbana bir kısmı geliyor herhalde.
Valla bence hepsi gelir çünkü karttır hepsi.
Şu gelmez gibi geldi de ben boynuzunu.
Bu mu?
He.
Yok ya, bu karttır.
Kart mıdır?
Hı. Yani yaşı büyüktür ha, kart o anlama geliyor biliyorsun değil mi?
Aynen biliyorum. Nasıl pazarın durumu?
Kötü olay değil.
He?
İyi değil.
İyi değil mi?
Müşteri az.
Ha. İnşallah iyi olur ya.
İnşallah.
Sen sebebinde bulunmuşsun, gelmişsin pazara, almışsın, başında da bulunuyorsun. İnşallah kısmetin bulur senin. Hadi kolay gelsin. Sen tütününü sar. Şurada güzel bir düve var. Simental. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne istiyorsun bu güzel düveye?
45 istiyorum.
45 istiyorsun. Fiyat veren oldu mu hiç?
Fiyat 42 veren var.
42'de vermişler. Aslında az buçuk aranızı bulup yapardınız o pazarlığı ama. Neyse bakalım. Hayvan da bu arkadaşlar. Damızlık vasfı yüksek bir hayvan. Canlı ağırlığı şu an 250-260 o arada gelir. Şurada yine tek başına güzel bir düve var yine. Kolay gelsin kardeş.
Eyvallah dayı.
Ne istiyorsun buna?
45.
45 istiyorum. Fiyat veren oldu mu hiç?
43.
43'te verildi. Şöyle bakalım hayvana yine. Şu ilerideki çektiğime göre bir tık ufak. 200 kilo falan gelir bu da. Şurada güzel 5 aylık falan simental düve de diyebileceğimiz hayvanlar artık. Çifti 85'e oldu.
Canlı ağırlıkları hayvanların yaklaşık olarak 150'şer kilo. Tipi falan düzgün hayvanların. Damızlık vasfı yüksek hayvanlar. Şöyle de gösterelim bunları. Şurada güzel bir inek var. Abi gebe mi bu? Gebe mi inek?
Gebedir.
Yakın gebe değil mi? Fiyatı ne kadar?
Ya yem yiyor, biraz şişiyor ha.
Öyle bir derdi, sıkıntısı da var.
Sana doğru söyleyeyim.
Aynen.
Ya abisi.
Abisi ama en dokuz şişmiştir.
Ne istiyorsun abi buna?
Tamam para tabii işte kayıp
Türkçe fiyatını da söyle de abi. Fiyatına ne istedin bunun? Abi şişme özelliğini söyledi de. Ne istiyorsun abi buna?
Bunlar hastadır.
Hastadır da fiyatı ne kadar hastaysa yine?
58'e
60.
60. Hastalığını da güzelce söylediler abi. Bunların fiyatı ne kadar abi?
Bu 45 lira.
Çifti 45 bin lira. Kurbana geliyor mu?
Olur.
Kurban olur. Nasıl pazarın durumu?
Pazar iyidir. Şu anda iyidir. Şu anda para ediyor.
Ediyor mu?
Ha.
<laughs> İyi, aman para etsin.
Ama mal sahibisi de yine zarardadır. Yem pahalıdır.
Yem pahalı.
Yem pahalı.
Sizin görüşünüz nedir abi pazar konusunda?
Mal çok pahalıdır, yüksektir, alınmıyor.
<laughs> Sen al.
Zarar ediyoruz.
İnşallah dikkatli olun. Bu ticaret sonuçta
Mal sahibisi kar etmiyor.
kar da var, zarar da var bu işte.
Kar etmiyor.
<laughs>
Kar etmiyor ha.
Haydi kolay gelsin bakalım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi düveyi sana 82 sayarım dedi. Gebeliğini bilemiyorsun.
Ben böyle ayaktan. Ben böyle ayaktan almışım. Bunu bilemiyorum.
Ama rahat kurbanlık olur gebelik yoksa.
Tabii canım. Kapak açmak üzeredir.
Aynen. Çok etli bir Etsek bir hayvan.
Çok güzel bir şeydir. He?
Arka. Çok et tutmaya meyilli bir hayvan yani. Çok bakıldığında çok güzel et tutar.
Evet, çok şahane bir hayvan.
Şu an canlı ağırlığı da hayvanın 370-400 arasında gelmesi lazım. Şurada güzel bir montofon var. Fiyatına 34 bin lira isteniyor.
Canlı ağırlık 160-170 o arada gelmesi lazım. Şurada bir pazarlık var. Pazarlık şuna mı?
Yok yok. Bakmıyor.
Şuna mı pazarlık? Ne istiyor buna, ne veriyor?
8 mi istiyor?
Alıcı kaç verdi?
37.
İyi, bir şey kalmamış aralarında.
Yok bir şey kalmadı.
Ne oldu abi, oldu mu? Pazarlık oldu mu abi?
Pazarlıyoruz.
Almadım daha abi.
Yok.
Neyse bu olur herhalde. Biraz nazlanıyor. Şurada güzel bir buzağı var. Abi buzağıya ne istiyorsun? Sadece buzağı satıyorsun herhalde.
Abi sen TikTok'ta mısın?
YouTube. Ne istiyorsunuz? 35. Şuna?
Yok, 35'i almışız ha.
Şunu. He, 35'e. 35'e aldınız.
300'e almışız.
Oo, iyi de para vermişsiniz abi ya.
Para vermişiz. Abi kaliteli mi?
Kaliteli. Parası da iyi.
Aman dur gel.
Buzağı.
5 milyar 80 süper başı.
Bunun fiyatı ne kadar?
Abi bu 31.
31. Bu dişi değil mi? Bu dişi. Güzel bir buzağı. Şu yine 80 istiyor abi. Gebelik var mı abi bu inekte? He?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Sütünü?
Sütünü biliyorum.
Ne kadar? He?
20'ye yakın süt veriyor.
20'ye yakın süt veriyormuş. İri bir inek. Gebeliği bilinmiyor. 20'ye yakında sütü varmış. Şurada abi gebe bir ineğe test ediyor. Sizin mi abi inekler? Ne istiyorsunuz bunlara?
Bunları hiç satmıyoruz.
Satın mı aldınız? Kaç aldın abi?
Ya havli ya satın bir kardeş git başka bir yere.
Yok. <laughs> Tamam. <laughs> Neyse adamı kızdı. Dana falan bol da inek çok az karşımıza çıktı. 15-14 kilo sütü var. Buzağı dişi mi?
Erkek.
Erkek buzağısı. Fiyat 110. Yanlış söylemeyelim. Evet.
Meme yapısı falan güzel hayvanın. Buzağı da simental. Güzel bir gebe mi? Düve etlik mi? Çok besili bir hayvan geldi ama. Buzağısı da bu. Güzel buzağısı. Kaç aldın abi bunu?
101'i aldım.
He?
101.
101. 2 aylık gebeliği var. Buzağı erkek.
Buzağı yok, buzağı yok.
Buzağı kendinin değil mi? Buzağısız. He. Sütü ne kadar? Sütü ne kadarmış abi?
Daha denememişim.
Sen denemedin. Söyleyen ne söyledi?
12 kilo var.
10-12 kiloda sütü varmış. Söylenen. Buzağısı olaraktan almış abi. İnek iri bir inek. Orta yaşlarda yaş olarak. 2 aylık gebeliği var. Şurada güzel bir inek var. Danası da 10 numara. Abi bereketli olsun. Ne istiyorsun?
Sağ ol abi. Buna 145 istiyor abi.
145.
He.
Gebeliği var mı tekrardan?
Yok abi, gebeliği bilmiyoruz.
Sütü ne kadar?
10 kilo, 13 kilo, 15 kilo süt veriyor abi.
Maşallah danası çok güzelmiş. Şöyle bakalım hayvana. Memeler sağılmamış. Ondan gergin. Evet, şurada taze buzalı. Güzel de meme yapmış bir hayvan var. Ne istiyor abi buna? Sordunuz mu? Ne istiyorsun abi yine?
Hacı.
140.
Telefona xerab tarayı.
Buzağı erkek mi?
Ay varın ala varın.
Dişi.
Ne?
Buzağı dişi. Güzel de meme yapmış hayvan. Şöyle çantasını gösterelim hayvanı. Böyle. Dişi buzağılı. Güzel bir inek. 18 litre falan da süt veriyormuş. Hayvanda çanta var. Güzel çantası. Böyle gösterebilirsek şuradan da gösterelim. Şu mesela buzağısı erkek mi dişi mi? Yanından mı buzağı?
Buzağısı bu mu aradaki?
O siyah.
Ha. Dişi herhalde buzağısı.
Dişi dişi.
Dişi. Fiyatı ne kadar abi? Şununki de dişi.
Ya fiyatı 110 istiyorum.
110 istiyorsun.
He. Tabii pazarlık payı da var.
Fiyat veren oldu mu?
Veren ya ben 110 istiyorum. Daha millet daha kimse bir şey söylememiş.
Şu simentaller sizde mi?
Yok, o bende değil.
Şu? İki tane var sizde.
O da ha ikisi.
Tamam abi. İnşallah satarsın. 76'yı almışlar. YouTube'a atacağım inşallah. 1-2 gün içinde doğum yapacak hayvan. 76'yı almışlar. Daha da düve herhalde ya. İlk doğumu yapacak gibi. Güzel ufak inek isteyenler için bu tarz hayvanlar bakılabilir. Pazar fıkır fıkır kaynıyor arkadaşlar. Büyük bir pazar.
8,5-9 arası.
Çifti mi? 8,5-9 arasında çiftini pazarlıyor abimiz. Nasıl pazarın durumu? Pazarın durumu nasıl? Dur.
Röportaj yaparsan.
<laughs> Konuşmak istemiyorum. Neyse bakalım. Şurada çok tuhaf keçiler var. Boynuzlara bak hayvanlardaki. Bu keçiler kimin abiler? Sizin mi keçiler? Ne istiyorsunuz bunlara?
Bunlara da 8,5.
8,5 çifti. Bunların ırkı ne? Ne diyorsunuz bunlara?
Yerli maldır bu.
Buranın hakiki yerli malı. Diyarbakır'ın yerli malında görmüş olduk. Koca koca boynuzlar. Teke gibi duruyor ama keçi bunlar. Burada da dişi oğlaklar var. Abi kolay gelsin. Oğlaklara ne istiyorsun? Oğlakların fiyatı ne kadar?
Oğlan 5,5, 5,5.
Çifti 5,5. Şu iç tarafta da keçiler var. Şu keçilerin de çifti 12.000 liraymış üst üste. Keçiler güzel. Bizim o tarafın keçilerine benziyor bunlar.
Kısır keçiler. Çiftine 20 isteniyor. Yanlış anlamadıysam tabii, bazen Türkçeyle karışıyor bu. Yanlış anlamış da olabilirim. Ne biçim duruşları var bunların ya. Çirkin çirkin çene altta kalmış. Şunların fiyatını doğrultalım. Alışı 15'eymiş. 16,5'da falan şu an istenenmiş.
Ama iyileri sattılar ha.
İyisini ayrı satıyor.
Sattı 40, 50 taneydi, 20 tane, 25 tane kaldı.
Kaldı geriye. İyisini kaça verdi bunların?
Valla kilo verdi.
Kilo üzerine.
Kilo 242 buçuk.
Kaçtan? 100?
242 buçuk.
Şey eti olarak mı?
Evet.
Ha, et olaraktan 142,5'a vermiş. Kolay gelsin abi. Nasıl pazarın durumu?
Valla abi iyidir, her gün pahalı oluyor.
He?
Pahalı oluyor, pahalı.
Her gün pahalanıyor. Haydi kolay gelsin.
Eyvallah.
Büyükler dişi, 2-3 tane erkek var.
Bu iki tane büyük de erkek.
Fiyatı ne kadar?
Bu erkekler 14 milyardır. Bunlar da 13.
13,5 dişilerinki.
Bunlar da 9 milyar.
Şunlar da 9. En zayıf olanlar.
Hangisi bu?
Bu keçilerin de çiftini 14 isteniyor.
32 milyona, 132'ye baskül.
He. 132'ye baskül vermiyorsunuz.
He. He. Öyle verirler, biz vermiyoruz. O bir hafta bize diye peşin.
Siz 129'a mı aldınız?
129'dan biz aldık.
Siz aldınız.
He. 3 lira da bize verirler. Ha.
Şu an kesimi kaça yapıyorlar? Etli kuzuyu.
Kesimi 190'a yakındır.
190'a yakın.
190'a kesmemişler yani 88 87'ye kestiler bunu.
He. Tamam abi.
Kaç
İnşallah satarsın.
He?
İnşallah satarsın diyor.
İnşallah.
He.
Sen nereye?
Ayakta çiftini 11.350'ye almışlar abiler. Bu da bu yörede bulunan erkek kuzular.
Sana kudaçı. Ama bana çekim
Canlı ağırlık 30-35 o aralarda gelmeler lazım.
Sen ben size süper maçı ne? Çarşı mesela süper
Şuradan bir grup koyun geliyor bakalım.
Çiftine 6-600 istiyor. Hepsi erkek değil mi?
Aynen abi.
Tekeler nerede bunların? Bir de tekelerini görüntülerdik. Yok mu elinde?
Nasıl peki?
Teke büyük, yaşlı tekeler yok mu? 6-600. Bu yörenin oğlakları. Bu kuzuların da çiftine 13.000 lira isteniyor.
80 sene abi. Bir sene delidir olmuyor. 79 senedir abi.
Buralarda da kuzulu koyunlar var. Şunun sahibini görüyorum en azından. Şuna sorayım bakalım. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abim benim.
Ne istiyorsun koyunlara?
Abi bunlara 17,5 istiyor.
17,5 çiftine.
Evet.
Hepsi kuzulu mu?
6 kuzulu, 3 gebe.
3 tane gebe.
Genç koyun.
Koyunlar da genç. Sağlıklar da yerinde. Arkadaşlar, Diyarbakır Hayvan Pazarı'nda çekimlerimi yaptım. Burada yine büyük, ayrı bir güzelliği olan bir pazar. Dikkatimi çeken şey de, yani ben hiç tanımamasına rağmen hemen hayvanın kusurunu söyledi orada bir tane satıcı. Birkaç defa denk geldim yani. Güzel yani, ticaret ahlakının daha iyi oturmuş olabildiğini gösteriyor. Allah'a emanet olun, görüşmek dileğiyle. Her an her yerden çıkabilirim. Onun için beni takip edin.